Sevgili dostlar merhaba. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Ümit ederim iyisinizdir. İsrail'den bahsedeceğiz. İsrail gücünün zirvesinde Amerika'yı adeta parmağında oynatıyor. Trump yönetimi hal ve hareketleriyle önce İsrail diyor. First Israel. Sonra Amerika. Trump kabinesi ile Netanyahu kabinesi tek bir bakanlar kurulu gibi çalışıyor. İki farklı ülke değil, sanki iki devlet tek devlet gibi çalışıyor. Amerikan kargo uçakları İsrail'e bomba, mühimmat, silah taşımaktan yoruldu. Trump'ın İsrail ve Orta Doğu politikasının başında ise Trump'ın damadı Kushner ve onun din değiştirmiş eşi var. Kushner ise Netanyahu'dan bile daha İsrailci bir isim. İsrail böylesini hayal bile edemezdi. Tarihi boyunca bir ilki yaşıyorlar. Trump geçenlerde İsrail Meclisi'ne hitap etti ve İsrail'in en büyük dostu ilan edildi. Gerçekten de öyle. Ne var ki New York'ta Zohran Mamdani'nin belediye başkanı seçilmesi İsrail'i gördüğü bu rüyadan adeta uyandırdı. Mamdani sadece Müslüman değil, açıktan İsrail'i eleştiren, hatta onu soykırım işlemekle, ırkçı bir devlet, apartheid bir devlet olmakla suçlayan bir kişi. New York ise Amerika'nın en büyük şehri, dünyanın en zengin kenti. Eğer bu kadar İsrail eleştirmeni bir kişi New York'a belediye başkanı seçilebiliyorsa, yarın öbür gün böyle bir kişi Amerika'ya başkan da olabilir. Neden olmasın? Bu nedenle İsrailliler gerçek bir şokta. New York'un İsrail için ayrı bir önemi var. New York dünyada Yahudilerin İsrail'den sonra en çok yaşadığı ikinci yer. New York bölgesinde bir virgül üç milyon Yahudi yaşıyor. New York şehrinde ise yaklaşık bir milyon Yahudi sakin var. Yani şehirdeki her on kişiden biri, hatta daha fazlası Yahudi. Hem Yahudi New Yorklar çok daha zengin, daha eğitimli ve daha güçlü kişiler. Dolayısıyla sanki New York şehrinin gerçek sahibi gibiler. Her on kişiden biri Yahudi ama görüntüye bakarsanız sanki nüfusları her on kişiden üç kişi, beş kişi, altı kişi gibi görünebiliyor. Şimdi ise bu şehrin belediye başkanı sosyalist bir Müslüman. İsrail her ikisini de sevmez. Solcuları da sevmez, Müslümanları da sevmez. Çünkü İsrail'i en çok eleştirenler bu iki grup olmuştur.
İlginç olan ise New York'taki Yahudilerin üçte biri de, yaklaşık üçte biri de Mamdani'yi destekledi. İsraillilere göre Mamdani'yi destekleyen New Yorklu Yahudiler yanılıyor. Gafil insanlar, tehlikeyi göremiyorlar. Demokrat Parti'de bilhassa genç demokratlar arasında İsrail politikalarına dönük kuvvetli bir tepki yükseliyor. Bunları birkaç program önce anlatmıştık. En son anketler Amerika'da halk arasında İsrail'i ırkçı gören, soykırımcı görenlerin sayısında ciddi bir artış olduğunu söylüyor. Mamdani'nin New York'a belediye başkanı seçilmesi bu eğilimin en güçlü işaretlerinden biri oldu. Yani anketleri teyit etmiş oldu, doğrulamış oldu Mamdani'nin belediye başkanı seçilmesi. Müslümanlar Amerikan kamuoyunda çok daha görünür bir hale geliyorlar. Güçlü makamlara seçiliyorlar. Yarın öbür gün Amerika başkanı olurlarsa, Dışişleri Bakanı olurlarsa veya Savunma Bakanı olurlarsa ne olacak? İsrail kara kara bunu düşünüyor. Sadece İsrail değil, Amerika'daki Siyonist bazı komitelerde bu meseleyi ciddi ciddi düşünüyor. Aslında Zohran Mamdani'nin kampanyası İsrail üzerine kurulmadı. Uygun fiyatlı çocuk bakımı üzerine kurdu Zohran Mamdani kampanyasını. Hayat pahalılığı üzerine, konut eksikliği, ulaşım sorunu gibi bir dizi yerel ekonomik sorunlarla ilgiliydi Mamdani'nin kampanyası. Fakat Mamdani'nin Filistin ve İsrail konusundaki görüşleri de çok net, çok keskin. Mamdani katıksız Filistin yanlısı bir siyasi. İsrail'e meydan okumaktan da çekinmiyor. Onun bu pervasız tavrı Amerikan gençliğini cesaretlendirebilir. Onlara ilham verebilir. Oysa Amerika'da İsrail'i eleştirmek düne kadar en büyük tabuydu. İsrail'in kılına dokunan, onu en ufak kelimelerle dahi olsa eleştiren Yahudi düşmanı, antisemitik etiketini hemen yerdi, kolay kolay da iflah olamazdı. Mamdani meydan okudu ve cezalandırılamadı. New York belediye başkanı oldu. Durum gerçekten ciddi. Amerikan halkı, özellikle de genç demokrat seçmenler ve siyasiler arasında İsrail'e verilen desteğin azaldığını gösteren en güçlü örnek Mamdani'nin seçilmesi oldu. Mamdani örneğini başkaları da izler ise durum İsrail için felaket olabilir. İsrail hükümet yetkilileri daha şimdiden Mamdani'yi İsrail düşmanı bir antisemitik olarak yaftalamaya, etiketlemeye başladılar. Öfkeli konuşuyorlar.
Sert tepkileri değişen siyasi rüzgarlar konusunda ne kadar endişeli olduklarını gösteriyor. Amerika Başkanı şu anda İsrail'in en büyük destekçisi. Ama Amerikan halkı İsrail'e eskisi gibi bakmıyor. İsrail karşıtlığı dünyanın her yerinde olduğu gibi Amerika'da da eskisi gibi cezalandırılamıyor. Hatta ödüllendirildiği bile oluyor. Ya bu eğilim güçlenirse beş yıl sonra, üç yıl sonra, belki iki yıl sonra bambaşka rüzgarlar eserse, Yahudi Halkı Politika Enstitüsü analisti Shmuel Rosner bu konuda çok kaygılı. Rosner diyor ki New York gibi Yahudi gücünün, Yahudi parasının, Yahudi kültürel ve siyasi nüfuzunun en yoğun olduğu yerlerde bile, hatta burada New York'ta bile bir Amerikalı yakasında açıkça İsrail karşıtı bir etiket olduğu halde eğer seçim kazanabiliyorsa siz artık ne yapabilirsiniz? Mamdani'nin yaptığı şey budur. İsrail'e karşı çıkmanın siyasi açıdan yararlı olabileceğini veya en azından zararlı olmayacağını kanıtlamış olduğu Mamdani dedi Shmuel Rosner. Gerçekten doğru. Çünkü bakın Amerika'da Yahudilerin en kuvvetli oldukları yer New York. Eğer New York'ta bile belediye başkanlığını koruyamıyorsa bu adamlar, o zaman Los Angeles'ta, Chicago'da veya ne bileyim Florida'da, işte Dallas'ta, buralarda nasıl koruyacaklar? Bunun kaygısı hem İsrail'de başladı hem de Amerika'da bazı Yahudi çevrelerde bu endişe başladı. İsrailli yetkililer üzerlerindeki kalın kalkanın delinmiş olduğunu hissediyorlar. Sanki oradan bir kurşun geçmeyi başarmış gibi. Kendilerini savunmasız kalmış görüyorlar. Panik halindeler. New York City'nin İsrail ve Yahudiler için çok özel bir yeri var. Bunu söyledik. Duygusal bir yeri var. New York City'yi bir Yahudi şehri gibi görüyorlardı. Koşer restoranlarla dolu bir şehir burası. Sadece restoranlar değil. Herhangi bir markete girin, bir dükkana girin, bir şey alacak olun, hemen üzerinde yazar. Bu koşerdir diye. Ne demek koşer? Yahudi şeriatına göre üretilmiş bir gıdadır bu. Bunu güvenle yiyebilirsin. İçinde Yahudilerin yememesi gereken bir şey yoktur. New York'un dört bir köşesinde Yahudilerin imzası vardır. İbranice de duyabilirsiniz veyahut da işte belli yerlerde, özellikle belli yerlerde saçları örgülü, Yahudi olduğu belli, başında kipalı insanları görebilirsiniz. New York Yahudiler için çok ama çok özel bir yerdi.
Şimdi ise bu şehrin belediye başkanı İsrail'i yerden yere vuran bir sosyalist, İsrail'i yerden yere vuran bir Müslüman ve bu kişiyi bu şehir seçti, New York seçti. Mamdani İsrail'in var olma hakkını tanıyor aslında. Yani bir İsra- İsrail düşmanı diyemeyiz. Ancak Yahudilere imtiyaz veren İsrail devletini ırkçı ve dinci buluyor. İsrail'in mevcut yasalarıyla bu şekilde var olmaması gerektiğini söylüyor Mamdani. Mamdani'nin görüşüne göre İsrail, Mandela öncesi ırkçı Güney Afrika Cumhuriyeti'nden farklı bir yer değil. Irkçı bir devlet. Bunun değişmesi lazım diyor. Gazze'de soykırım yapıyor, Filistinlilere eziyet ediyor. Bunları durdurması lazım ama aynı zamanda anayasasını, yasasını devlet yapısında değiştirmesi gerekir diyor Mamdani İsrail'in. Gerçekten İsrail'de Yahudiler birinci sınıf vatandaştır ve geri kalan tüm ırklar, tüm dinler İsrail devletinde bir tık geride durmak zorundadırlar. İsrail vatandaşı Filistinliler pek çok konuda ayrımcılık ile karşılaşıyorlar. Ya Batı Şeria ve Gazze'dekilerden bahsetmiyorum. İsrail'in içindekilerden bahsediyorum. İsrail her anlamda tam gelişmiş bir demokrasi değil. Kendisine demokrat bir ülke. Özellikle Yahudi olmayanlar için. İsrailli yetkililer ise bu durumu Holocaust'tan kurtulmuş bir halkın psikolojisine bağlıyor. Bu halkın kendini koruma refleksi olarak anlatıyorlar. Mamdani ayrıca Netanyahu'yu savaş suçlusu sayıyor ve Gazze'de soykırım yapıldığını yüksek sesle söylüyor. Mamdani, İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu New York şehrine adım atarsa onu tutuklayacağına da yemin etti ve İsrail ile ilişkili kurumlar ile New York Belediyesi'nin bağlantısını da keseceğini açıkladı. on milyarlarca dolar bütçesi olan New York Belediyesi paralarını bazı bankalarda tutmaktan vazgeçerse bu da olay olacaktır. Gerçekten sonuçları çok kuvvetli olacaktır. İsrail Mamdani'nin suçlamalarını reddediyor ve onu Yahudi düşmanı olmakla suçluyor. Mamdani ise Yahudi düşmanı olmadığını, tam aksine Yahudilere düşmanlık edilmesiyle mücadele edeceğini iddia ediyor. Mamdani ayrıca şehirdeki merkez sol Yahudi liderlerle ve Siyonizm karşıtı Ortodoks Yahudilerle güçlü ittifaklar geliştirdi.
Associated Press seçmen anketine göre Mamdani New York'taki Yahudi oylarının yaklaşık yüzde otuzunu kazandı. Demek ki New York Yahudilerinin yüzde yetmişinden biraz fazlası Mamdani'ye karşı. Ama yüzde otuza yakın bir destek de küçümsenemez. Mamdani salı gecesi düzenlediği kutlama partisinde Yahudi New Yorkluların yanında kararlılıkla duracağını ve antisemitizm belasıyla mücadelede tereddüt etmeyeceğini ilan etti. Mamdani böyle konuşsa da İsrail ve Amerika'daki Siyonist çevreler Müslüman ve İsrail karşıtı bir kişinin New York şehrine belediye başkanı olmasının Amerika Yahudileri için tehdit olabileceğini iddia ediyorlar. Amerika'daki Yahudiler, özellikle New York'taki Yahudiler kendilerini güvende hissetmeyecekler diyorlar. Örneğin İsrail'in Birleşmiş Milletler Büyükelçisi Danny Danon, Mamdani'nin belediye başkanı olması nedeniyle New York Yahudi topluluğunun güvenlik duygusu zarar görecek dedi. Çünkü New York polisi Mamdani'ye bağlı hareket edecek. Evet, Amerika'da belediye başkanlarına bağlı polis güçleri var. O New York Polis Departmanı da artık Ocak ayından itibaren Mamdani'ye bağlı bir departman olacak. Netanyahu şu ana kadar Mamdani'nin zaferi üzerine konuşmadı, açıklama yapmadı ama onun partisinden diaspora Bakanı olan Amichai Chikli çirkinleşmeye başladı bile. Bakan Chikli sosyal medyada Mamdani karşıtı bir dizi görsel paylaştı. Bunlar arasında on bir Eylül iki bin bir saldırılarının ardından ikiz kulelerin alevler içinde kaldığı bir fotoğrafın retweetlenmesi de var ve o fotoğrafın altına Bakan Chikli New York çoktan unuttu diye yazdı. Yani İsrailli bakana göre on bir Eylül saldırısı nedeniyle New York'ta hiç kimsenin belediye başkanı olmaması gerekir. Chikli ayrıca New York'taki Yahudileri İsrail'e taşınmaya teşvik etti. Sosyal medya paylaşımında bir zamanlar küresel özgürlüğün sembolü olan New York şehri anahtarlarını Hamas destekçisi birine teslim etti. Siz de New York'u bırakın, İsrail'e taşının dedi İsrail Diaspora Bakanı Chikli. İronik bir paylaşım. Yani New York'u kaybetmiş bir İsrail'in Orta Doğu'da hayatta kalması ne kadar mümkün tartışılır. Uluslararası Kriz Grubu kıdemli analisti Mayrav Zonstein ise Associated Press'e yaptığı açıklamada çok uzun bir süre Amerikan iç siyaseti İsrail yanlısı politikacılar ve İsrail yanlısı görüşler tarafından domine edildi. Bu görüşler, bu kişiler Amerikan politikasına hakim oldu. Bu durum büyük ölçüde hala böyle. Yani bugün de İsrail yanlıları hakim diyor Mayrav Zonzein. Ama diyor, ekliyor Zonzein, Mamdani'nin zaferi Amerikan Yahudilerinin, özellikle de genç neslin nasıl değiştiğini ve artık Amerika iç siyasetinde İsrail yanlısı siyasetin tekel konumunu kaybetmeye başladığını gösteriyor diyor. İsrail, Amerika'da İsrail karşıtı duyguların nasıl güçlendiğinin farkında. Bunun en önemli nedeni olarak ise Amerika'da Müslüman diasporasının büyümesini görüyorlar. Yani nüfusları artıyor Müslümanların ve artan nüfus hayatta daha çok yer buluyor. Aynısı Avrupa'da da oldu. Müslüman göçmenler nerede gittiyse, nerede nüfusları arttıysa o ülkede İsrail'in çıkarlarına zarar verdiler. Amerika'da da bunun aynısı yaşanıyor. İsrail'in ikinci büyük korkusu ise Trump'ın kendisi. Trump, İsrail'e Amerika'nın tüm kapılarını açmış biri. Trump'ın İsrail'e arka çıkmasının tarihte eşi benzeri yok. Amerika'yı sanki Trump değil de Netanyahu yönetiyor. Fakat Trump yönetimi aynı zamanda İsrail için saatli bir bomba gibi çalışıyor. Tik tak, tik tak. Trump'ın çılgın politikaları Amerikan ekonomisine, siyasetine ve toplumsal dengelerine çok ağır darbeler vuruyor. Trump'ın Amerika'da iç savaş çıkaracağı iddiası son günlerde çokça konuşulmaya başlandı. Trump'ın kendisi de bu yönde somut işaretler veriyor. Trump eyaletlere ordu muhafızlarını gönderiyor. Trump'a bağlı I C E polisleri özel tim gibi, sanki bir savaşta komandolar gibi Amerika sokaklarında, kentlerde dolaşıyor. İnsanları maske, yüzlerine maske takarak yakalayıp götürüyorlar. Terör estiriyorlar. Trump otuz Eylül'de yüzlerce generali topladı ve onlara bir konuşma yaptı. O generallere ne dedi Trump? Dedi ki, ülke içindeki düşmanla savaşmaya hazır olun. Trump'a göre Amerikan ordusu onlarca yıldır boş yere Kenya'da, Somali'de kontrol sağlamaya çalışıyor. Oysa ki asıl tehlike Amerika'nın içinde. Trump diyor ki Amerika işgal altında, bizim Kenya'da, Somali'de, ücra yerlerde ne işimiz var? Siz diyor, generallere sesleniyor, savaşa, ülkemizde savaşa, içeriden gelen tehlikeye karşı savaşa hazır olun.
Evet, iç savaş olur mu olmaz mı bunu bilemem. Ama eğer Amerika büyük bir kaosa girer ise bu ekonomik bir çökme olabilir, siyasi bir karmaşa olabilir, başka bir şey olabilir. O zaman İsrail'i koruyacak, ona kol kanat gerecek gücü Amerika'da kalmayabilir. Amerika'nın öyle dertleri olur ki Orta Doğu'yla ilgilenecek ne motivasyonu kalır ne kuvveti kalır. İsrail bundan çok korkuyor. Aynı şekilde Trump'ı destekleyen magacı gruplar içinde antisemitik alt radikal gruplar da var. Trump'ın körüklediği o Amerikan milliyetçiliği ve kültürel Hristiyan dinciliği ters dönüp yeni bir antisemitik dalgaya da yol açabilir. Evet, bugünlük bu kadar. Amerika'da İsrail'e karşı tutumun nasıl değiştiğini daha önce iki videomuzda da anlatmıştık. Bu videomuz onları da bir anlamda tamamlayıcı video gibi oldu. Bazı izleyiciler diyor ki yani bunun ne faydası var? Hani bugüne ne yararı var? Biz zaten bir günlük bir şey anlatmıyoruz. Bizim anlatımımız bazen beş yıl anlatıyoruz. beş yıl sonra ortaya çıkacak hadiseleri anlatıyoruz. Bazen on yıl, bazen de oluyor ki elli yıl sonra olabilecekleri anlatıyoruz. Fakat bu konuda çok kısa vadede değişikliklerin olduğunu da görüyoruz. İşte Mamdani'nin New York'a belediye başkanı olması işte şu bir iki yıl içerisindeki bir gelişmedir. Buna benzer başka gelişmeler de olabilir. Amerika'ya bir Müslüman başkan olur mu? Bir sosyalist başkan olur mu? Veya o, o da gerekli değil. İsrail'i eleştiren, İsrail'i onaylamayan, tasvip etmeyen bir başkan Amerika'da seçilir mi? Bunu da göreceğiz. Bakalım. Yani Trump bir sonraki seçimlerin yapılmasına müsaade ederse bunu da belki de göreceğiz. Bugünlük bu kadar. Tekrar teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Sonraki yayında görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
My name is Rabbi David Feldman. I'm with Neturei Karta International. We are standing here on the steps of uh, New York City, uh, City Hall, and we are here while we are unfortunately seeing this terrible intimidation against a candidate for mayor here in, in the city, uh, Mister Mamdani. And this is disturbing to so many Jewish people. This harassment and these intimidations is about his brave stance to speaking up to what he believes is right, and he is speaking up against the crimes being committed to the Palestinian people. Now, they are condemning him as anti-Semitic because he is against the state of Israel. This is misleading, this is unjust, and this is dangerous. We need politicians to be on the right side of history and to speak up for the oppressed. We as New Yorkers, we as uh, citizens of the United States, we should admire uh, brave politicians, and we should give them the freedom To express what they believe is right. And we encourage people, uh, voters, to vote what is in the interest of our city and not in the interest of a foreign country, the state of Israel, and certainly not uh, in the interest of crimes being committed the other side of the world. We as Jewish people say that conflating anti-Zionism with anti-Semitism, conflating Judaism with Zionism is not only doing uh, injustice to the Palestinian people, this is dangerous for the Jewish people as well. Because what this is doing is, this is, this is generalizing all Jews, saying that God forbid all Jews are